Mutlu yıllar Efe Mutlu yıllar Mutlu yıllar Mutlu yıllar Sana Yapraklardan Dallara Nice mutlu yıllar. Cümle alem Hasta olsun Üflediğin Pastaya Mutlu yıllar Efe Yeni yaşın kutlu olsun. <laughs> İyi ki doğdun. İyi ki doğmuşsun. Tüm dileklerin gerçek olsun. Frambuazlı meyveli, çikolatalı tüm pastalar sana helal olsun. Efhar! <laughs> Hadi üfle artık. Söndür şu mumları. Oo. güzel üfledin. Bravo. E? Mutlu yıllar. Efendim. <laughs>